Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Federal Meclis'ten bakım reformuna yeşil ışık yakıldı. Almanya'da Federal Meclis aylardır tartışılan bakım reformunu sonunda kabul etti. Bakalım hemen detaylara. Reform kapsamında evde bakımı desteklemek için bir Ocak iki bin yirmi dört itibariyle bakım parası yüzde beş oranında arttırılacak. Söz konusu ücret bakım derecesine göre aylık üç yüz on altı euro ile dokuz yüz bir euro arasında değişiyor. Bakım evi sakinleri için getirilen ek yardımlar da gelecek yıl itibariyle arttırılacak. Buna göre huzur evlerinde kalan kişiler adına bakım sigortası tarafından ödenen ek ücretler ilk yıl için yüzde beşten yüzde on beşe, ikinci yıl için yüzde yirmi beşten yüzde otuza, üçüncü yıl için yüzde kırk beşten yüzde elliye, dördüncü yıldan itibaren ise yüzde yetmişten yüzde yetmiş beşe yükseltilecek. Çalışanlardan kesilen primler de arttırılacak. bir Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle çalışanlardan kesilen bakım primleri de arttırılacak. Prim miktarı çocuk sayısına bağlı olarak farklılık gösterecek. Çocuk sahibi olmayanlardan yüzde dört, tek çocuğu olanlardan yüzde üç virgül dört oranında prim kesintisi yapılacak. iki ve üzerinde çocuğu olan ebeveynlere ise eğitim gören her çocuk için yirmi beş yaşına kadar yüzde sıfır virgül yirmi beş oranında prim indirimi uygulanacak. Yine bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren bakım derecesi dört ve beş olan bakıma muhtaç çocukların ebeveynlerine ayrılan bütçe üç bin üç yüz seksen altı euroya yükselecek. Evet, sigorta primleri ile ilgili gelişmeler de bunlardı. Merak ettiklerinizi yine videonun altındaki yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz.